Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün ev yapımı kakao puding hazırlayacağız. bir litre sütümüzü tenceremize boşaltıyoruz. Daha sonra bir su bardağı şeker, iki yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı nişasta. Bunları biraz çırpma teliyle karıştırıp daha sonra kakaomuzu da ekleyeceğiz. üç yemek kaşığı da kakaoyu ekledikten sonra tekrar çırpma teliyle karıştırıp ocağa alacağız ve gene çırpma teliyle karıştıracağım. Topaklanmasını ya da dibini tutmasını istemiyorum. Muhallebi kıvamına gelene kadar bu şekilde ocakta karıştırıp altını kapatmadan önce de vanilyasını ekleyeceğiz. Evet, karıştırma işlemini tamamladım. Şimdi ocağa alıyoruz artık. Evet, ocağımıza aldık. Açıyorum şimdi altını. Şimdi ocakta sürekli karıştırarak muhallebi kıvamına gelene kadar pişireceğim. Devamlı karıştıracağız şimdi. Topaklanmaması için, dibini tutmaması için bunu yapmamız gerekli. Evet, koyulaşmaya başladı gördüğünüz gibi. Rengi de kahveleşti iyice. Kıvam da almaya başladı. Biraz sonra altını kapatacağız. Hatta biraz da karıştırdıktan sonra kapatacağız altını ama öncelikle vanilyamızı da ekleyelim. Evet, kaynamaya başladı. Vanilyamızı da ekliyorum. Ve onu da karıştırdıktan sonra kapatıyoruz altını artık. Evet, gördüğünüz gibi kıvamı da artık olmuş. Artık bir kaselere boşaltabiliriz. Evet, artık ocağımızı kapattık. Çünkü muhallebimiz kıvamını aldı gördüğünüz gibi. Şimdi kaselerimizi alıp soğumaya bırakacağız. Benim bu kaselerim biraz büyük. Dilerseniz daha küçükleri de alabilirsiniz.
Evet, dört kase bu şekilde oldu.